Merhaba arkadaşlar. Çoğu Renault kullanıcısının bildiği eski Megane birlerde, Laguna birlerde dahi olan bir özellik var. O da şu. Bildiğiniz gibi motor yağ seviyesini motor bloğu üzerindeki yağ tespit çubuğundan görüyoruz. Bizim araçlarımızda ise sürekli motor kaputunu açıp da yağ tespit çubuğunu çıkartıp yağ seviyesini görmemize gerek yok. Bunun için aracın kadranında aracı çalıştırırken yapılan bir tuş kombinasyonuyla kadranda bu seviyeyi görebiliyoruz. Motoru çalıştırma esnasında ilgili tuşa bastığımızda ekranda altı tane yuvarlak e, şekil gözükecek. Bu altı yuvarlağın hepsinin içi dolu olduğu zaman motor yağ seviyemiz istenilen düzeyde demektir. Yağ seviyesi azaldıkça bu yuvarlak topların içi boşalmaya başlıyor. Öncelikle kontağı açma mahiyetinde bir kere start butonuna basıyorum. Daha sonra aracımı çalıştıracağım. Ekranda fonksiyon testi kontrolde yazarken trip tuşuyla da yukarı basacağım. Şimdi işlemleri yapıyorum. Çalıştırıyorum arabamı. Fonksiyon testi kontrolde ve yukarı tuşuna bastım. altı adet ekranda yuvarlak gözüküyor. Yuvarlakların hepsinin içi dolu. Bu da yağ seviyesinin yeterli miktarda istenilen düzeyde olduğunu gösteriyor. Yağ seviyesi azaldıkça sağdan sola doğru toplar içerisindeki dolgu gidiyor. O şekilde de yağ seviyesinin durumunu anlıyoruz. Bu işlemi yaparken ya sanki yağ çubuğuyla motor yağına bakıyormuş gibi motorun soğuk olması gerekiyor. En ideal, en doğru sonuçları elde edebilmek için. Arabanın motor kaputunu açmadan yağ seviyesini öğrenmemize olanak sağlayan bir özellik. Bilmeyenler için umarım faydalı olmuştur. Ben de yeni öğrendim bu özelliği. Artık sık sık uzun yola çıkarken kaputu açıp yağ çubuğuyla yağ seviyesini kontrol etmemize gerek kalmayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.